Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, ben Serap öğretmen. Bugün sizlerle L sesini öğreneceğiz. Ama önce sizlere içinde bolca L sesi geçen bir hikaye anlatayım. Günlerden bir gün Ela ile Leyla anneleri ile birlikte pazara gitmişler. Pazardan neler almışlar neler. Sulu sulu limonlar, bol vitaminli elma, lahana ve marul. Bu arada tatlı bal ve güllü lokumu da hiç dayanamamışlar. Ela ile Leyla ise çok beğendikleri lastik bileklik ve süslü kolyeler, bir de bahçelerine dikmek için lale almışlar. Elleri dolu dolu evlerine dönmüşler. Evet, hikayemizi dinlerken içinde ne kadar hı sesi geçti fark ettiniz değil mi? Ela, Leyla, limon, elma, lahana, marul, bal, gül, lokum, lastik, bileklik, kolye, lale. Hatırlayacağınız gibi geçen dersimizde de E sesimizi öğrenmiştik. Bütün varlıklarda E sesi olmayabiliyordu. Bence aynı şey bunda da geçerli. Bütün varlıklarda L sesi olmayabilir. Haydi o zaman görsellerimizde L sesi var mı yok mu onlara bakalım. Görselimizdeki varlıkların isimlerini söyleyip isminde L sesi olan kutucuğu işaretleyelim. Evet, limon, limon. L sesimiz var. Bardak. Evet, L sesimiz yok. Bal, bal. L sesimiz var. Aslan. Aslanda da L sesimiz var. İnek. İnekte, hayır hayır, inekte L sesimiz yok. Leylek. Leylek. Leylekte de L sesimiz var. Kedi. Kedi. Kedide L sesimiz yok. Kalem. Kalem. Kalemde L sesimiz var.
Pil. Pil. Pilde de L sesimiz var. Elma. Elma. Elmada da L sesimiz var. Saat. Saat. Hayır, saatte L sesimiz yok. Masa. Masa. Hayır, masada da L sesimiz yok. Diğer görsellerimizde ise L sesini bulalım. L sesimiz başta ise baştaki yuvarlağı, L sesimiz ortada ise ortadaki yuvarlağı, L sesimiz sonda ise sondaki yuvarlağı işaretleyelim. Evet, L sesimiz nerede etkinliğimizi hep birlikte yapalım. Zil. Tekrar ediyorum. Zil. Evet, L sesimiz sonda. Kelebek. Kelebek. Evet, L sesimiz ortada. Lale. La. Le. Başta ve bir tane daha var. La. Le. İkinci ortada da var. Evet. Havlu. Havlu. L sesimiz ortada. Silgi. Sil. Evet, ortada gi. Fil. Filde L sesimiz sonda. Bakın L ile bitiyor. Fil. Leylek. Evet. Leylek. Hem başta var hem ortada var. Li. Başta limon. Evet. L sesimizi öğrendiğimize göre nasıl yazılacağını birlikte bakalım. Büyük L harfini nasıl yazıldığını öğrenmek için önce ben yazarken kalemimin hareketlerini sizler de parmağınızı havada ya da masa üzerinde yazarak takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Büyük L sesini yazarken yukarıdan aşağıya dik bir çizgi indiriyoruz. İkinci harekette harfin bacağını ileriye uzatıyoruz.
Tekrar edelim mi? Yukarıdan aşağıya dik bir çizgi indiriyoruz. Birinci harekette. İkinci hareketimizde ise bacağını ileriye uzatıyoruz. Bir daha yazalım. Parmağınızla siz de beni takip ediyor musunuz? Birinci harekette yukarıdan aşağıya dik bir çizgi indiriyoruz. İkinci harekette ileriye ayağını uzatıyoruz. Birinci harekette dik çizgimizi çiziyoruz ve ayağını uzatıyoruz. Birinci harekette dik çizgimizi çiziyoruz ve ayağını uzatıyoruz. Büyük L harfini hangi çizgiler arasında yazıldığına dikkat edelim. Şimdi hep birlikte noktaları takip ederek büyük L harfini yazalım. Harfimizi yazarken çizgilerin dışına taşırmamaya çalışalım. Evet, burada da görüldüğü gibi yukarıdan aşağıya dik bir çizgi indiriyoruz. Ayağını ileriye doğru uzatıyoruz. Yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çiziyoruz. Ayağını ileriye doğru uzatıyoruz. Yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çiziyoruz. U çiziyoruz. U uzatıyoruz. U yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çiziyoruz. Ayağını uzatıyoruz. U çiziyoruz dik bir çizgimizi, ayağını uzatıyoruz. Yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çiziyoruz. Ayağını uzatıyoruz. Sizler de bu şekilde noktaları takip ederekten L çizgimiz, büyük L çizimlerimizi yapabilirsiniz. Harikasınız. Sıra geldi küçük L harfinin nasıl yazılacağını öğrenmeye. Büyük L harflerimizi silelim. Evet, küçük L harfini çizerken birinci harekette yine yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çiziyoruz. Diğer kalemimi kullanayım, bu kalem silik gösteriyor. Yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çiziyoruz ve minicik ayağını kıvırıyoruz. Yukarıdan aşağıya birinci harekette dik bir çizgi çiziyoruz ve ayağını hafif minnacık kıvırıyoruz. Yukarıdan aşağıya dik bir çizgi indiriyoruz. Ayağını yukarıdan aşağıya, ayağını hafif yukarıya kıvırıyoruz. Birinci harekette dik bir çizgi çiziyoruz ve ayağını minicik yuvarlıyoruz.
Küçük L harfini ben yazarken aynı büyük L harfinin yazılışındaki gibi parmağınıza takip ettiniz değil mi? Evet, birinci harekette yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çiziyoruz. Öne doğru minicik uzatıyoruz. Bunu tekrar yazalım. Birinci harekette yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çiziyoruz. Minik bir şekilde öne doğru ayağını uzatıyoruz. Tekrar bir tane daha çizelim. Dik bir çizgi çiziyoruz ve ayağını minik bir hareketle yukarıya doğru çekiyoruz. Sıra geldi küçük L harfimizin noktaları takip ederek yazmaya. Bunu da kırmızı kalemimle çizelim. Evet, burada görüldüğü gibi yukarıdan aşağıya bir harekette indiriyoruz dik çizgimizi ve minnacık ayak yapıyoruz. Kıvırıyoruz. Tekrar yukarıdan aşağıya dik çiziyoruz ve minnacık ayağı kıvırıyoruz. Yukarıdan aşağıya çiziyoruz ve kıvırıyoruz minnacık bir şekilde. Yukarıdan aşağıya çiziyoruz ve kıvırıyoruz. Yukarıdan aşağıya çiziyoruz ve minnacık kıvırıyoruz. Devam edelim mi? Bu sırayı bitirene kadar birlikte çizelim. Siz de parmağınızla takip edebilirsiniz. Defterlerinizde yazabilirsiniz. L harflerini yazarken hangi çizgiler arasında çizildiğini dikkat edelim. Çizgileri taşırmamaya çalışalım. Evet. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Öğrendiğimiz L sesini evimizde renkli pomponlarla, kağıtlarla veya küçük boncuklarla yazıp tekrar edebilirsiniz. Ben renkli pomponlar seçtim. Bu pomponlarla büyük L ve küçük L harfimizi yazıyoruz. Evet, önce büyük L harfimizi yazalım. Yeşil, mavi, pembe, kırmızı, siyah, dik bir çizgi yapıyorum aşağıya doğru. Daha sonra ayağını uzatıyorum. Büyük L harfi. Bozuyorum. Yine mavi, pembe, yeşil, yukarıdan aşağıya dik bir çizgi indiriyorum. Şu kırmızı koyayım yanına. Ayağını Minicik kıvırıyorum. Küçük L sesimiz, küçük L harfimiz hazır. Bu şekilde farklı farklı materyallerle L harfini yazıp tekrar edebiliriz. Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle büyük ve küçük L harfini okumayı ve yazmayı öğrendik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.